Arkadaşlar, yaklaşan yaz tatili sebebiyle arabayla yola çıkacak gurbetçilerimizin sıklıkla sordukları ve merak ettikleri Macar vignettesi nasıl online alınabilir, aldığımız online sayfaları güvenilir mi, olur mu gibi sorulara artı ve eksileriyle beraber en basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Google arama motorunda Ungar vignette yazıyoruz ve ilk çıkan sayfaya tıklıyoruz. Karşımıza Vignette'nin sayfası geliyor. Macar vignette sayfası. Arabayla gidecekler P K V, büyük arabayla gidecekler de yukarı. Biz arabayla gideceksek P K V işaretliyoruz. Peşinden size yıllık, on günlük ya da aylık gibi şekilde şekiller geliyor. Biz aylık gideceğimiz için aylık olan işaretliyoruz. Sepete ekliyoruz. Ee, en mantıklısı, mantıklısı o aylık. on günlük on altı euro, aylık yirmi otuz daha uygun bence. Ben aylık olan işaretliyorum. Peşinden ülke, kaldığınız ülke Almanya, Hollanda, Danimarka fark etmez. Biz Almanya'da kaldığımız için Almanya işaretliyoruz. Burada plakamızı yazıyoruz. Plakamızı yazdıktan sonra mesela plaka Münih yazalım. Ondan sonra aynı şekilde aşağıda yazıyoruz. Peşinden başlayacağı, izne çıkacağınız tarih. Mesela yedinci ayın biri. İşaretledikten sonra aşağıya bir sürü detay var. Bunlar sigortalar, yol esnasındaki sigortalar. Bunu isterseniz, dilerseniz yapabilirsiniz. Okuyun tekrar. Ondan sonra sepete ekle. Evet.
Kontrolünü yapıyorsunuz. yedinci ayın birinden itibaren başlayıp sekizinci ayın birine bitiyor. Bir aylık vigneti. Tekrar buraya kasaya gidiyorsunuz. Mail adreslerinizi veriyorsunuz. Mail adresini verdikten sonra onay kodu geliyor. Devam ediyorsunuz. Burada PayPal kredi kartı gibi imkanlarınız var. Hangisini ödemek istiyorsanız. Mesela PayPal ödemek istiyorum. Ve böyle devam ediyorsunuz ve size onay mektubu geliyor. Çok basit. iki dakikada onay mektubu geliyor. Evet. Bu şekilde. Ödeme yapmak için bastığınız andan itibaren mailinize onaylandı kodu geliyor ve paranız yatırılıyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki dakikada vignetimizi aldık. Bize kârı ne? Yol esnasında grenzelerde, kuyruklarda beklemiyorsunuz. Onların parasıyla alışveriş yapıp zarara uğramıyorsunuz. Veya oradaki görevli harflerde ya da rakamlarda ya da plakada yanlışlık yapıp da size peşinizden ceza gelme ihtimali de var. Bu riskleri yaşamıyorsunuz. Daha rahatsınız. Önceden vignetinizi almış, daha rahat yola çıkmış oluyorsunuz. Teşekkür ederim.